Merhaba arkadaşlar. Bugün konuşacağımız kitap e, Hayal Gücünü Eğitmek, Northrop Frye'nin kitabı. Hayal Gücünü Eğitmek kitabında altı tane radyo konuşmasının metne dönüştürülmüş hali var. E, bir radyo dizisi aslında altı konuşmadan oluşuyor. Birinci konuşması Metafor Saiki. Şimdi e, Türkçe'ye çevrildi kitap. Bence önemli bir fırsat, e, okunması gerekir. Northrop Frye'yi biz edebiyat e, eleştirisi üzerine e, Türkçe'ye çevrilen kitabı Eleştirinin Anatomisi kitabında tanıyoruz. Okuyanlar, e, düşüne, üzerine düşünenler bilirler. Şimdi e, Northrop Frye'nin bu kitabı tabii Metafor Saiki yazısında mesela bir örnek üzerinden gidiyor. E, farz edin ki diyor bir e, gemide gidiyorsunuz. Gemi yolculuğundasınız. Geminiz e, battı, bir şeyler oldu, kaza geçirdi. Ve siz Pasifik'in güneyinde bir adada yalnız kaldınız, e, kurtuldunuz. İlk e, olarak etraftaki durumla ve kendinizi hayatta bırakacak bazı şeylerle mücadele etmeye e, çalışırsınız. Etraftaki durumu bir yandan merak edersiniz. Ne var, ne yok, burası neresi, nasıl bir yer, bir tehlike var mı, bir taraftan da korku ve dehşetle alakalı içsel bazı duygular yaşarsınız ki burada e, herhalde ulaşmak istediği nokta o zeka ve merakın ortaya çıkaracağı zeka, araştırma, bölme, tasnif etme, muhakeme etme gibi zihinsel fonksiyonlar, bir taraftan da bizim içerisinde bulunabileceğimiz muhtemel duygusal durum, endişelerimiz ya da işte korkularımız, hayatta kalma endişeleriyle alakalı ya da işte yeme içme ile alakalı mesela değişik duygularımız. Şimdi bunlar bir araya gelmeyeceğinden bahsediyor duyguyla zekanın. Bu noktada biz bir üçüncü bir şey daha, bir ikinci bir şey daha yaşarız ki o da bizim mesela bir başkası, bizim gibi bir başkası var mı yok mu ya da işte o kişi yoksa eğer e, yalnızlık hissi. E, bir noktada bizim bu boğuşmalarımız gün, e, o örneğin haricinde, yani normal gündelik yaşamımızda sürekli yaşadığımız bir şey Frye'ye göre. Hani bir içsel dünyamızda bir de dışsal dünyamızda karşılaştığımız her durumla alakalı çeşitli şeyler yaşıyoruz. E, bir taraftan ilgi, merak ve onları analiz etme, bölme, parçalama gibi zeka gerektiren durumlar, bir taraftan da onlarla ilişkiselliğimizden ortaya çıkan, ilişkilerimizden ortaya çıkan duygu durumlarımız, hani korkudan endişeye, ümide veya arzularımıza kadar her bir şey bizim o duygusal kısmımızı oluşturuyor ki burada e, Frye'nin e, e, buradan hareketle söylediği bilim, bilim var olan dünyadan, reel dünyadan onunla örtüşen bilgiler, e, sonuçlar çıkarmaya bizi yönlendirdi. Ama öbür taraftan edebiyatın o içinde bulunduğumuz gerçeklik dünyasından çıkmaya çalışacak bir e, yönelimde olduğunu, hani İçinde bulunduğumuz gerçeklik tamam ama biz o gerçekliğin üstünde bir şey kuruyoruz. Orası işte hayal gücü kademesinin kurduğu bir şey Frye'ye göre. Hayal gücü kademesinde biz hani birinci kademede bilincimizin farkına varıyoruz. Biz, biz bir bireyiz, düşünüyoruz. Diğerleri kendilik bilincine sahip değil. Mesela bir kedi veya işte bir başka canlı ya da cansız varlık kendilik, en azından biz öyle bilmiyoruz. Ee, öyle diyelim. Hani bir tartışmalı noktaya oradan gitmek istemem. İkinci olarak e, bir başkası, yani toplumsal düzey. Bu, bu işte gündelik yaşamımızda konuşan doktorlar, öğretmenler, hakimler veya işte din insanları, vaizler vesaire hepsi bir toplumsal düzlem ortaya çıkarıyor. Üçüncü aşamada ise sanat, hayal gücü e, veya bilimin ortaya çıkart, çıktığı bir e, aslında bir yönüyle literal ya da işte belirli kavramların, belirli hayal e, imgelerinin ortaya çıkarttığı bir alan var. Kademe var, zihinsel kademe ki bu burayı e, o hayal gücünü eğitmek diyebileceğimiz aşama için muhtemelen Frye e, çıkış noktası olarak görüyor. Biz edebiyatı neye göre yapacağız? Yani nasıl yapacağız? E, yani bir şiir yazılacak, nasıl yazılacak? Bir e, roman veya bir tragedya nasıl ortaya çıktı? Nasıl ortaya çıkacak? Değil mi? Yani şimdi burada hayal gücünü eğitmek, e, hayal gücü özgürlükçü bir şey, yaratıcı bir şeye e, bizi yönlendirirken eğitmek daha çok didaktik, biraz değil mi, sınırlandırıcı bir şey. Peki nasıl yan yana geliyor? İşte orada hani yürümeyi öğrenmeden yürüyemezsiniz diyor Frye. Bu kitabın sonlarına doğru var ama en başta söylüyorum ben. Hani e, ilk etapta tabii kitabı elime aldığımda bu soruyu e, sormuştum ben kendi kendime. Yani hayal gücü ve eğitmek yan yana gelebilir mi mesela? Evet, gelebilir. Çünkü e, Frye'ye göre e, biz ortak imgelemin hayal dünyasının içerisinde o üçüncü kademede sanatın, bilimin ve edebiyatın insan zihinsel etkinlikli alanlarının ortaya çıkarttığı e, hayal, imge, kelimeler, mesela bu edebiyatçı için kelimelerken bir e, ressam için örüntüler olabilir veya işte çizgi, renk olabilir veya işte bir şair için e, şiirsel imgeler olabilir. Şimdi burada o ortak e, imgelemin e, yaratıcı ve üretici konumuna geçmesi ve kendi özgünlüğünü, biçimsel e, belki özgünlüğünü kazanması gibi bir durum ortaya çıkacak. Bunun için e, zemin, tabii bir mümbit alan, bir e, beslenme ortamı gerekli. Bunun için önerdiği üç temel e, okuma e, alanı var. E, özellikle edebiyatta Frye'nin. Diyor ki E, ilahi kitaplar. Kitap-ı Mukaddes diye geçiyor metinde. Ben ilahi kitaplar diye aslında onu anlıyorum. Sadece işte İncil'in, Tevrat'ın ve Zebur'un olduğu metin değil de Kur'an-ı Kerim veya başka dinlerin ilahi kutsal kitapları. İkinci olarak klasik mitolojiden bahsediyor. Bunun e, zemini oluşturacağından bahsediyor. Üçüncü olarak tragedya, komedya, romans ve ironi. Tragedya, komedyada e, komedya daha anlaşılabilir. Romans ve ironi de ise romans anlaşılabilir. Hani bunu şunun için söylüyorum. İlk öğretimden önce başlanabilir olan romans ve komedya. Hani kurmacayla komedya ama biraz daha e, bilgi ya da daha önceden bir altyapı gerektiren kelime ve düşünme yetisi ya da diyelim ya da hayal kurma yetisinin biraz daha gelişmesini bekleyebileceğimiz tragedya ve ironi aşamasının ilk öğretimden sonra olabileceğinden bahsediyor. Ha burada bir uyarısı daha var. Özellikle edebiyat eğitmen, öğretmenler için söylediği bir şey gibi geldi bana. Ee, iyi bir öğretmen diyor, öğrencisini fark eder ve ona aslında e, onun hayal gücünü geliştirme aşamalarını aceleye getirmez. Bir noktada belirli bir aşamalılığı göz ardı etmez. E, bu, bu uyarıyı da yapmış bulunuyor Frye. Tabii biz bir e, edebiyat ence eserini irdelerken hayal e, imgelemimizi geliştireceğiz ya. Orada arada bir geri çekilip o eserin bütünsel yapısına bakmamız gerekir. Bunu, bu aslında temelinde Frye'ye göre e, iki noktayı kapsıyor. Birincisi, daha önce o yapısal olarak başka edebi e, eserlerde geçmiştir. Çünkü uzlaşımsal bir hikaye vardır. O uzlaşımsal hikaye belki işte Frye'nin verdiği örnek üzerinden gidelim. Odise, o Homeros'un Odisesi ile e, diyelim ki Huckleberry'nin Finn, Huckleberry Finn'in e, karşılaştırmasını yapıyor. Mesela biz e, her ikisini çok farklı e, okuduğumuzda çok farklı görebiliriz. Ama biraz dikkatli bir okuyucu her ikisinde de kılık değiştirmenin mesela. Her ikisinde de beladan kurtulmak için bazı e, ince stratejik çabaların olduğunu veya başka başka şeyler, yapla, yapısal bazı kahramanın içsel dönüşümü mesela. Tüm onları ortak noktaları bulabileceğimizi söylüyor ki bu yapısal unsurlar e, o noktada ortak bir yine o hayal gücü eğitimi için bir zemin belki de oluşturabilir kanaatinde Frye. Burada tabii tartışılabilir bunlar. Mesela tartışılabilecek noktalardan birisi de şu arkadaşlar. E, kitabın ilk e, yazısında Metafor Saik'inde geçiyor bu.
Adada kalan eğer, yalnız başına kalan eğer bir batılıysa diyor, daha ziyade içsel dünyasının duygusal, dışsal dünya merakının ortaya çıkarttığının zeka ile ilgili olduğunu ve zihinsel e, aktivasyonlar gerektiren işte diyelim ki sınıflandırma mesela veya işte sonuç çıkarma gibi zihinsel fonksiyonların dış dünyaya e, yönelik olduğunu kanaatine varır. Ama bir doğuluysa o adada kalan, e, bunun tam tersi olur. E, zihinsel sınıflandırma veya sonuç çıkarma gibi şeylerin, akli zeka gerektiren şeylerin insanın içselinde ve öznel bir şey olduğu, dış dünyanın dehşet, korku, umut, kaygı için gerçek olduğu e, izlenimine kapılır diyor. Yani bu tartışılabilir. Biraz e, yani belli yönlerde doğru kabul edilebilir. Hani bir noktada e, çıkış noktası anlamında mesela. Ama bu değişik örneklerle belki de e, eleştirilebilir. Bu e, eleştiri derken aklıma gelmişken söyleyelim. Benim kitap boyunca en çok eleştirdiğim nokta şu. Hayal dünyası eğitiminde geldiğimiz noktada özellikle bin dokuz yüzlerden sonra sinemanın e, keşfi ve gelişmesi ve günümüze kadarki dönemde bu hayal gücüyle alakalı ortak imgelemin e, sinemayla ilişkisi mesela bu kitapta yok. E, bunun irdelenmesi gerektiği kanaatindeyim. Burada sinema ve edebiyat ilişkisi imgeler üzerinden özellikle Deleuze manada hareket imge ve zaman imgenin kelimeleri nasıl değiştireceği ve etkisi, bizim hayal dünyamızı nasıl değiştirdiği. Temelde biz bunları görsel olarak ediniyoruz. Televizyondan, filmden, sinemadan, dizilerden edindiğimiz bu imgelerin bizim kendi imgesel gücümüzü ne yönde yönlendirdiği, değiştirdiği ve bunun e, edebiyat ve sanat açısından e, durumu ne, konumu ne, performans sanatına doğru ilerlememizin mesela sanatta sebeplerinden birisi bu olabilir mi? Hareket imge, zaman imgenin e, yoğun bir şekilde imgelememizi dönüştürmesi veya değiştirmesi, her ne derseniz nasıl tanımlanabilirse. Hani bununla alakalı e, kitapta bir bölüm veya bir konuşma bölümü, bir metin olmalı diye düşünüyorum. Bu bir e, önemli bir nokta diye düşünüyorum. Şimdi e, kitabın yine e, en can alıcı noktalarından birisi elli dokuzuncu sayfada e, bilimde hayal gücüyle Northrop Frye'ye e, bilimde hayal gücüyle Edebiyatta, sanatta hayal gücünü mukayese ettiği nokta bence çok önemli. Orada Frye bir paragraf boyunca bunu mukayese ediyor ve diyor ki bir bilim insanı için de hayal gücü çok önemli. Hayali kullanması, imgeyi çok, kullanması çok önemli. Ne yönden? Mesela kuracağı bilimsel modeller, örneklem, modellerin geliştirilmesi, ön sezi ve bunun ortaya çıkartacağı işte varsayımlar ve hipotezler. E, hepsi hayal gücüyle bağlantılıdır. Hayal gücü ne kadar gelişmişse bu e, yapacağı gerek modeller, gerek bilimsel modeller, gerekse ön seziler, ön e, işte varsayımlar ve hipotezler, onları oluşturması daha iyi, daha yüksek düzeyden olabilecektir. Ama bir burada sanat e, muhayyilesi ya da imgesi, imgelemi için bir farklılık arz ediyor bilimsel imgelem. O da şu Frye'ye göre, e, tamam hayal gücü gerekiyor bilim insanı için ama bu hayal gücü olgusal, dışsal gerçeklikle, nesnel, objektif gerçeklikle örtüşmek zorunda diyor. Ve burada bir sınırlandırma var, kısıtlama var. Hani o yönlü ama hani tersinden bir bakış açısıyla. Ee, sanatta bu kısıtlama yok. Tam tersi edebiyatta, sanatta e, gerçekliği değiştirecek, dönüştürecek bir açılım var. Tam tersi bir şey var. Gerçeklikle örtüşme değil, e, tam tersi gerçekliği dönüştürecek. Hani biz diyor özellikle bir bölümde çokça üzerinde duruyor. Bence çok fazla bilinen bir şey ama üzerinde çok durmuş nedense. Gündelik hayatta hayal gücü mesela içinde yaşamak zorunda olduğumuz dünyadan yaşamak istediğimiz dünyanın tasavvurunu türetmeye yarar, değil mi? Yani biz bir ideal dünya kurarız, bir gerçek dünya. O ideal dünya idelerimizle, fikirlerimizle, hayallerimizle ulaşmak istediğimiz, arzuladığımız bir dünyadır. Ya da korktuğumuz, çekindiğimiz bir dünya vardır. Onu karşısında bir dünya inşa etmeye çalışıyoruzdur. Bu inşa etmek istediğimiz dünyada sanat ve edebiyat ortaya çıkıyorsa o zaman bu inşa etmek istediğimiz dünyanın e, imgesel e, kurulumunu hayal gücümüz yapacak. Hayal gücü ne kadar o ortak imgelemini, birikimi mesela o klasik mitolojinin kitabı mukaddesyanın, traged, önceki tragedyaların, romanların, kurmacaların, şiirlerin hepsinin ortaya çıkaracağı o birikimin üstüne bir şey ya da onlarla bağlantılı bir şeyse e, daha bizi e, yükseğe taşıyacaktır. Hani burada tabii e, Frye'nin fikri bilimsel olanla e, sanatsal olanın Aynı noktaya ulaşmadı. Bilimsel e, kümülatifliğin ve yeniliğin sanatsalda e, karşılığının o şekilde olmadığından bahsediyor. Mesela e, Odes, e, İlyada ve Odessa'daki durumla işte biz Huckleberry Finn'deki e, bir e, kurmaca durumu birbirinden çok farklı görebiliriz ilk okuduğumuz, ama dikkatli bir okuyucu Frye'ye göre her ikisinde mesela kılık değiştirmenin veya işte e, bir beladan kurtulmak için kahramanın ince stratejilerini ortak nokta olarak e, fark edebiliriz. Aslında değişen orada yapısal olarak aynı diyor. Sanatsal eserlerde, edebiyatta da böyle. Temelde aynı olduğunu söylüyor. Ortak uzlaşımsal hikayeden bahsediyor mesela Frye. Uzlaşımsal bir hikaye var hepsinde. Şimdi biz açıp e, okuduğumuzda Kitab-ı Mukaddes'te Musa'nın işte Firavun'un kızı tarafından bulunuşu bir nehirde, bir sepetin içerisinde aynı hikayeyi değişik farklı romanlardan, hatta filmlerden e, karşımıza çıkabileceğinden, e, çıktığından bahsediyor. Çıkabileceği değil, düzeltiyorum. Çıktığından bahsediyor. Örnekler onun üzerine veriyor. Tek tek söylemeye gerek yok bence. Anlaşılıyor zaten ne demek istediği. Hani bunlar bir noktada tekrar ve yenileme gibi görülebilir ama biçimsel olarak bunlar dönüşüme uğramış ve farklılaşmış. Çünkü bir Hint e, mitolojisinde mesela uç, uçan bir ata binmiş bir tanrıça, ama bugün uçak var. İmge uçakla veya başka uçan nesnelerle değişmiş olabilir ama temelde uçma arzusu var. Hani bu değişmez. O zaman duyguların ve bu duygulara karşı edebi veya sanatsal, biçimsel yaklaşımın yeniliğiyle alakalı bilimsel olanla sanatsal olanın farklı olduğundan bahsediyor. Çünkü bilimsel olan tamamıyla değiştiriyor. Her şeyi değiştiriyor mesela. Çünkü bilginin kendisi değişiyor. Şimdi dünya düzdü, yuvarlak mesela artık. Bin yıl önce düz veya işte daha önce. Şimdi bu e, direkt Frye'ye böyle bir örnek vermiyor da ben kendim açıklamak için söyledim. Şimdi e, bir başka yönden de mesela e, bir şiirsel zihnin temelde işte Gaston Bachelard mesela, Frye onu kullanmıyor ama benim yine aklıma geldiği için söylüyorum. Ortak bir fenomenal e, özden e, hareketle bu özün değişimini belki biçimsel olarak, kelime olarak biz e, tespit edebiliriz. Hani bu, bununla alakalı çok farklı şeyler söyleyebiliriz ama sonuçta tekrar e, gibi olacak ama insan duygularının orada e, işte kıskanmaktan tutun da ne bileyim ihtirasa, hırslara kadar, başka başka duygulara kadar tekrar eden hikayeyi yine ortaya çıkartabileceğinden bahsediyor. Bu da tartışılabilir bir yönüyle. Yani şimdi E, mesela yeni çıkan kurmacalarda e, veya sinemadaki kurmacada, e, diyelim ki olay örgüsünde, e, hikayede bambaşka noktalarda modern sanat e, görüşleri var. Mesela bir Godard filmini ele alın. Orada imgenin nedenselliği yapı bozuma uğratılmış. Veya işte e, Deleuze ifadeyle yine söyleyelim. Modern e, sinema bir zaman imge sinemasıdır. Orada nedensellik bulamaya, bulamayız. Çünkü bilinç gibi sürekli yer değiştiren ve nedenselliği kendi içerisinde bambaşka bir noktaya taşıyan bir sinema. Aynı şekilde romanlarda da karşılaşıyoruz. Frye bu konuda çok farklı bir şey söylemiyor ya da bu, bunları açıklayıcı bir şey söylemiyor. Bu da bir eleştiri kitap üzerine. Bence bunları açıklaması gerekirdi. Tekrar ve yenileme işte e, şey, şeydeki müzikteki ritim gibi e, olmuyor. Yani tekrar yenileme değil de bir bakıyorsunuz bambaşka bir şey çıkıyor ortaya. Zaman imge sineması veya romanında veya bilinç akışı romanında mesela. James Joyce'un e, kahramanı ile Shakespeare'ın kahramanı arasında nasıl bir bağlantı kurulabilir mesela? Ya işte, gerek insan arzuları, düşünceleri, duyguları veya korkuları, ümitleri, gerekse başka başka bağlamlarda, biçimsel bağlamlarda da mesela e, mukayeseler nasıl yapılabilir? Buralarda derin tartışmalar çıkacağı kanaatindeyim. Frye'nin bu görüşünün altı oyulabilir, farklı farklı noktalara ulaşılabilir kanaatini taşıyorum. Tabii biz burada arkadaşlar e, kitabın her yönünü, önemli noktasını konuşuyor değiliz. Bir giriş yaptık. Frye e, önemli noktalara dikkat çektiği kanaatindeyiz. E, kitabın okunması gerek, tartışılması gerek kanaatindeyiz. E, bir giriş yapmaya çalıştık. Unuttuğumuz ya da e, önemli görülmesi gereken başka noktalar olursa, belirtilirse e, teşekkürlerimizi sunarız. E, bir başka kitap kritiğinde yine görüşmek üzere. Hepinize selamlar, e, iyi günler.